Düşüp zıplıyor insanlar toprağın üzerinde. Çünkü o yüksekten düştüğün zaman bayağı esnemeye başlıyorsun.
Ya bununla ilgili biz de birkaç video izledik tabii. İzlemek istemiyoruz ama yani düşünce nasıl oluyormuş <laughs> öğrenmek.
Evet. Ama uçuşun kuralı şudur. Hiçbir şekilde görmezlikten gelmemek gerekiyor bildiğim kadarıyla.
Tabii ki mutlaka.
Yani tehlikelerin farkında olmak gerekiyor ve çok dikkatli olmak gerekiyor. Kural o.
O kadar çok hata yapabilirsin ki yani ve o hatanın telafisi de yok. Yere inip Allah kahretsin keşke şunu şöyle yapsaydım deme şansın yok.
Evet.
Tekrar çıkma şansı yok.
<laughs> Geriye zıt geri sarma falan da yok.
Peki ben hiç paraşüt tarafını bilmiyorum. Planörde biliyorum. Yarım saate yakın planörün uçmadan önce kontrolü yapılır. Yani işte her şeyi teker teker elle kontrol edilir ki havada aa bu bozukmuş kusura bakmayın deme imkanı dediğin gibi olmadığı için. Paraşütte de var mı öyle şeyler?
Kesinlikle aslında çok ciddi cihazlar da keşfedildi bu teknolojinin ilerlemesiyle. Bakın hemen teknolojiye bağlıyorum bir yerden.
Ya.
Cypress dediğimiz cihazlar var. Şu parmak kadar. İçerisinde aslında bir barut ve fünye var. Siz işte paraşütünüz açıksa 1000 fite yaklaşık işte 35-25 knot arası lay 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 gelirsiniz. Ama paraşütünüz açık değilse yaklaşık 200 kilometreyle falan geçersiniz o 1000 fit barajını.
Evet.
Sistem şunu hesaplıyor. 1000 fite 75'in üzerinde girdiyse yedek paraşütü otomatik aç.
Ya.
Yani ben bayıldım, düştüm, bir şey oldu.
Tabii. Olası bir duruma karşı.
Bir şekilde paraşütümü açamadım, bir problem var. Sistem otomatik devreye giriyor ve yedek paraşütünüzü otomatik açıyor. Ha bunun dezavantajı avantajı olur ama mesela bu avantaj, genelde avantaj.
Bu avantaj gibi görünen. Bu avantaj tamamen.
Evet. Hı hı.
Bir iki hafta önce bir hafta sonu evde otururken James Bond filmlerini seyrediyordum. Son filmde Quantum of Solace'da şey var. Adam arkadan koşarak geliyor, uçağı kullanan Bond kullanıyor.
Hı hı.
Arkaya doğru geliyor. Kızın üzerinde paraşüt var. Kızla birlikte aşağı atlıyorlar ve tek paraşütle iniyorlar.
Yani mümkün. Paraşütün fit karesiyle doğru orantılı olarak mümkün.
Ağırlığı taşıyabilir. Ama birbirlerini tutunabilirler mi?
Yani işte
O şeyde, o hızda.
ya tutunmak değil de belki hani o esnada ona göre bir donanımımız varsa belki hani bu karabina dediğimiz kelepçelerle bağlamak daha garanti olur ama o tabii biraz fanteziye kaçmışlar. Ama ben yapardım. <laughs>
Peki Selcan'cığım senin şeyde Twitter'da böyle sahte takipçilerin falan var mı biliyorsun? O şimdi çok yaygın.
Yok.
Yok değil mi?
Hepsi organik.
Eminsin bundan. Hepsi organik çok.
Bir saat sonra çok olacak, merak etme.
<laughs> Neden?
Bir ısmarlayalım değil mi? Selcan'a bir 10.000 kişi. <laughs>
<laughs> Yok, iyiyim ben böyle, gayet mutluyum.
Hepsi organik dedi zaten Selcan.
Onlar artık tabii bayağı ciddi bir şey olmaya başladı. Ticaret olmaya başladı. Yani insanlar 10 dolara 10.000 tane follower'ı işte ne bileyim yarım saat içinde 15 dakika içinde alabiliyorlar bildiğim kadarıyla.
Kesinlikle. Ama onlar takip edilebilecek yani, başta bizim de çok moralimiz bozuldu. Hani nasıl olacak, çok kolay bir şekilde buna ulaşabiliyorlar diye. Ama bazı sitelerde o etkileşim, o insanların gerçek olup olmadığı ve aktif olup olmadıkları ölçülebildiği için artık o konuda bir sorun olmayacak. O sitelerden zaten insanlar görecek o takipçiler gerçek mi değil mi?
Ama aynı şey trending topic için falan da geçerli bildiğim kadarıyla. Hani son dönemde bir ünlü çocuğunun doğum günü için trending topic yaptı. Yani öyle acayip acayip şeyler oluyor.
Hı hı.
Ve onları bildiğim kadarıyla parayla yapıyorlar.
Parayla yaptırıyorlar.
Tabii artık yani bize de o şekilde reklamlar geliyor. Bir şekilde orada bir iş aynen öyle ticaret alanına döndü.
Yani bu iş artık bir ticarete döndü değil mi?
Enteresan. Peki şimdi yine bir ilginç bir VTR'miz var. Dönelim üstüne konuşalım.
7 yıl önce felç geçiren ve vücudunun hiçbir uzantısını kullanamayan Tony Nicholson gözleriyle tüm dünya halkına merhaba dedi. Zihinsel olarak tamamen sağlıklı olan Tony gözlerini kullanarak yazı yazabiliyor. Özel bir yazılım gözlerinin hareketiyle yazılmak isteneni kelimelere dönüştürüyor. Bu sayede Tony de Twitter üzerinden istediği kişilerle konuşabiliyor.
Tony nasıl sizce?
Bence inanılmaz.
Değil mi?
İşte teknolojinin bu noktalarda aslında ne kadar faydalı olduğunu ve insanlar çoğu şeyden kaçıyorlar ve bu kadar ilerlemekten, işte özümüzü kaybetmekten korkuyorlar ama gördüğünüz gibi hani ne kadar faydalı ve bir insanı hayata bağlayacak bir noktaya kadar varabiliyor.
Faydalı oldu. Böyle şeylere de faydalı.
Daha ilginç şeyler de var aslında bu felçli hastalar için. Tabii onların en ünlülerinden biri Stephen E. Hawking. Ve Stephen E. Hawking'e Hacking Stephen E. Hawking diye geçenlerde bir haber yayınlandı. Haberin konusu şu, Stephen E. Hawking'in beyninin nasıl çalıştığı ile ilgili dışarıdan takılan parçalarla şimdi hani yaşayan en zeki insan olarak onun bilgilerine ulaşmaya çalışılıyor ya da nasıl çalıştığını anlamaya çalışılıyor. Şu dönemde de bildiğim kadarıyla özellikle sadece beyin üzerinden kumanda edilebilir bir televizyonlar yakın bir zamanda çıkacak. Oyun cihazları çıkmaya başladı ve bunlar da bayağı gelişmeye başladı.
Aslında bu kadar ekstrem tarafa gitmeye de gerek yok. Şu an günümüzde özellikle işitme engelli insanlar tarafından internette surf yapılabiliyor. İşte bizim aslında internette kullandığımız ufak işte taglar, işte yazılar, kelimeler o insanların görmeden sadece o kelimelerin okunmasıyla, ki ona göre browserlar var, okunmasıyla duyabildikleri ve bu şekilde bütün internette gezebildikleri teknolojiler çok yaygın bir şekilde kullanılıyor.
Doğru. Yanlış hatırlamıyorsam ben geçenlerde bir yerde konuşmacıydım ve Lokman Ayva, eski milletvekili, görme engellidir. O da aynı zamanda konuşmacıydı ve teknolojiden o da bahsetti. Ben onları biliyorum. Boğaziçi Üniversitesi'nde kitaplar okunurdu. Sırf onlar için audiobooklar, yani ses kitapları oluşturulurdu. Şimdi bildiğim kadarıyla onun da milletvekili olduğu dönemde bu konuda çok ciddi gelişmeler oldu. Birçok teknolojiyi Türkiye'ye getirdiler ve şu anda görme engelliler çok da zorlanmadan hayatlarını idame ettirebilme imkanına sahip oluyorlar. Duyma engellilerle ilgili de birçok kanalda artık hani duyma engellilerin görebileceği işaret dilinin kullanıldığı şeyler oluşmaya başladı.
Evet. Aslında Altın Örümcek'te de aslında bununla ilgili bir bölüm var Altın Örümcek web yarışmasında. Yine aynen o engelliler tarafından oylanıyor.
Geçtiğimiz günlerde değil mi?
İşte en iyi, işte bize göre en iyi hangi site hitap ediyor. Bu site seçiliyor ve ona bir ödül veriliyor.
Kim seçildi?
Biliyor musun?
NTV, MSNBC seçilmişti bu sene.
Güzel.
Yani o kategoride, evet.
Güzel, tebrik ederiz. Şimdi küçük bir reklam arası veriyoruz. Sonrasında konuşmamıza devam edeceğiz.
Son oyun bu akşam saat 20.30'da Cine 5'te.
Bazen ay sonunda cep telefonu faturası geldiğinde ufak çaplı bir şok yaşarız. Ne yapacağımızı bilemeyiz. Nasıl mı? Kırmızı lütfen.
Anam, anam gördünüz mü? Gördünüz mü? Buruşturup buruşturup atıyorlar ya.
Buyur.
Beni de görünce adam şok oldu. Neymiş efendim? Bu ay kabarık gelmişim. Ya benim nerem kabarık?
Ama sen kabarıksın. Baya yüklü gelmişsin.
Ya bırak, aramızda 20 lira fark var.
Benden de uçak yaptılar. Ben bir şey diyor muyum oğlum?
Benimkinin 50 liralık paketi var. Her ay 150 geliyor ya.
Millet de haklı. Yok limitimi aştım mı aşmadım mı? Bir sürü dert, bir sürü tantana.
Ya geçen ayda yaktılar beni, aleve verdiler beni. Faturanın suçu ne?
Faturalar dile gelse Vodafone hesabını bilen tarifeye geçin derler. Çünkü hesabını bilen tarife limitine gelince durur. İsterseniz ücretsiz bir SMS'le limitinizi arttırabilirsiniz. Böylece siz istemediğiniz sürece paketiniz tutarını asla aşmaz. Ne ödeyeceğini bilmek işte bu kadar kolay.
Bakış açınızı genişletin. Çevre görüş sistemi sınıfında sadece Nissan Qashqai'de. Park etmeyi kolaylaştıran 4 kameralı bu çok özel teknolojiyle tanışmaya ve yepyeni özellikli Qashqai'lerle buluşmaya bayilerimize bekliyoruz.
Oliver Stone'dan. Vahşiler 13 Temmuz'da sinemalarda.
Merhaba, Colgate Total Sağlıklı Ağız Testini geçebilir misiniz?
İşte bakteri plağı oluşumu.
Olamaz. Daha bu sabah fırçalamıştım.
Yeni Colgate Total'i deneyin. Bakteri plağı oluşumunu %98'e kadar azaltmaya yardımcı olur ve 12 saat koruma sağlar. Ağzınız şimdi çok daha sağlıklı. Colgate Total, bakteri plağı oluşumuna karşı 12 saate kadar koruma.
Ramazan kolileri %40'a varan avantajlarla CarrefourSA'da. Şimdi tüm CarrefourSA'larda klasik koli 19 lira 90 kuruş, Carrefour koli 29 lira 90 kuruş, Süper koli 39 lira 90 kuruş ve Mega koli 49 lira 90 kuruş. Size en uygun Ramazan kolisini hemen alın, bu fırsatı kaçırmayın. CarrefourSA.
Yazın en güzel kampanyası Merinos'ta.
Konforlu ve tam ortopedik Dream yatak Merinos'ta sadece 98 lira.
Merinos yaşadığınız her yerde.
Alf Hero. Mikro ve biyolojik temizlik sağlar. Hero ile çile biter, temizlik başlar. Alf. Innovative Life.
Ramazan'da sevdiklerinize rahat rahat uçun diye tüm Türkiye her şey dahil 99 lira. Tabii ki Türk Hava Yolları kalitesiyle.
Teşekkürler Çelik Naz. Ya siz nasıl oldu da bir anda evlendiniz, anlatsanıza.
İlk görüşte aşk bizimkisi.
İyi güzel de Çelik, evlilik aşkı öldürüyor derler. Sen bu aşkı nasıl taze tutmayı düşünüyorsun?
Full Fresh teknolojisiyle.
Full fresh mi?
Mavi ışıkla coştu bütün vitaminler. Bakışın havalandırma filtresi gibi ruhumu temizler. Aşkımıza canlılık katar, iyonizer.
Çok teknoromantiksin.
Aşkı taze tutmak mümkün demek. Bütün erkekleri bir romantizm formatı mı atsak, ne yapsak?
Çevreyle dost Arçelik'ten Full Fresh teknolojisiyle yiyeceklerinizi ilk günkü gibi taptaze tutan No Frost buzdolabı. Arçelik, yeniliği aşkla tasarlar.
Selcan'cığım, ne yaparsın Twitter'ın haricinde, mesleğinin haricinde?
Çok fazla hobim var aslında.
Neler yapıyorsun?
İşte dediğim gibi fotoğraf çekiyorum, motosiklet kullanıyorum, ata biniyorum.
At biniyorsun.
Evet.
Çok güzel.
Doğrusu o değil mi? At binmek.
Evet, at binmek.
Tamam.
Azıcık ben de ilgilenmiştim.
<laughs> Bayağı güzel. 10 yaşımdan beri biniyorum ve gerçekten hani inanılmaz bir özgürlük hissi. Biraz düşkünüm galiba. <laughs> Motosiklet de aynı şekilde.
Ne kadar
Ben de motosiklete uzun yıllardır biliyorum ama at konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Hatta bir kere denedim ve garip geldi. Çünkü motosiklette gidonu sağa çevirirsin, sağa gider. Gazı verirsin gider, frene basarsın. Atta tabii bilmediğim için hayvan sanki ben böyle git derken o böyle gidecekmiş gibi hissediyorum. Öyle şey, ya şöyle git de rica da edilmiyor. Tabii onun işte stilini falan bilmediğim için. Dedim bu bana göre değil.
Ona şey gözüyle bakabilirdin.
<laughs> Motosiklete devam edeyim diye.
Ben motora devam edeyim. <laughs>
Engin, ona şey gözüyle bakabilirdin. Motosiklet ama artificial intelligence var kendi içinde. Yani sonuç itibariyle ben de çünkü birkaç kez motora ve birkaç kez motosiklete ve birkaç kez ata bindim.
Ha.
Ve at daha kolay gibi geliyor bana. Çünkü motosiklette ben her seferinde ölümcül kazalar geçirmek üzereydim neredeyse.
Hmm.
Çünkü bilmeyen birisi için gerçekten zor ve dikkat edilmesi gereken bir konu.
Valla bu şekilde hiç düşünmemiştim. Şimdi gidip hemen denemem lazım. <laughs>
Onun için kaçabiliriz.
Peki Selcan Aydin Twitter'da yazdıktan sonra, böyle gözde olduktan sonra neler değişti sence?
Buradayım mesela. <laughs> Bunun gibi. Ya aslında biraz...
Biz seni yine konuk alırdık.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Teşekkür ederim.
Evet.
Şey gibi oldu mesela bizim ekranlarda görüp sevdiğimiz, takip ettiğimiz, işte albümlerini beğendiğimiz, oyunculuğunu beğendiğimiz insanlar, belki hiçbir şekilde onlara ulaşamayacağımız insanlar diyeyim. Artık onlar bizi takip etmeye başladı. Yani yeni neslin ünlüleri olmaya başladık.
No.
Bunu ne kadar kabul etmesek de ya da insanlar etmese de. 140 karakterle yazdığınız bir şeyden ötürü o insanlar artık sizi takip etmeye, merak etmeye, işte yazdıklarınızı beğenmeye başladılar. Böyle bir yol açıldı mesela. Onun dışında işte ben şu an yaptığım işi
Bu sende ne uyandırıyor? Ne hissettiriyor sana bu?
ne hissettiriyor? Güzel bir duygu yani ben yıllarca o insanın müziklerini dinleyip işte oyunculuğunu izleyip sevdiğim insanın beni 140 karakterle yazdığım X bir insan olarak, yani hiçbir şekilde kim olduğum bilinmediği bir halde beni merak edip takip ediyor. Bu güzel bir his aslında.
Sen uzun zamandır internette ilgilenen birisin. Kaç yıl oldu?
Yani çok oldu.
Ne kadar?
15-20 yıl.
20 yıl olmuştur yani internet aslında hani sonuçta ilk
Söylemekten de sıkıntı duyduğuma göre bayağı bir yaşlanmışsın.
O kadar çok
<laughs> 300
Yaş ortaya
20.
sene oldu galiba.
çıkacak.
<laughs>
Ne kadar oldu?
Ya aslında Türkiye'de internet biliyorsunuz.
Bizim üzerimize kuruldu.
<laughs> İnternet ben sahibiyim aslında.
<laughs>
<laughs>
Sahibi Dalyan'da.
İnternetin sahibiyim.
Sahibi Dalyan'da da o yüzden ona laf atıyor.
Dalyan'da doğrusu. Ben onun şeyim, ortağıyım diyeyim. <laughs> Şöyle, aslında biliyorsunuz Türkiye'de işte klasik bir anlatım vardır işte Ege'de, Ege Üniversitesi'nde başladı. Ama piyasada halkın kullanımı diyeyim, Türkiye'de ilk kişisel görüşüm Escort.net'le başladı. Hatırlarsınız herhalde Escort.net diye bir internet servis sağlayıcısı vardı ki o zamanlar gerçekten işin bir sürü yasası olmayan dönemlerde yasa yokken işte birileri kafasına göre bir şey.
Evet.